SketchUp için en iyi ücretsiz yirmi eklenti dersimizin üçüncü kısmındayız arkadaşlar. Kanalımızda sizler için çok faydalı pluginler veriyoruz. Şu anki vereceğimiz plugin de gerçekten çok faydalı. Neden faydalı derseniz diğer pluginlerin ve diğer modelleme tekniğinizin çalışması için bu şimdi göstereceğim plugin'e ihtiyacınız var arkadaşlar. Neden? Çünkü bunu yapmazsanız devamında modellemeyi devam ettiremezsiniz. Gerçekten çok önemli. Çok basit ve çok önemli. Bakın normalde siz SketchUp içerisinde herhangi bir arc aracıyla çizim yaptığınızda bu arc aracın devamındaki süreklilik devam etmez. Yani siz bunu seçtiniz ve bunu seçtiğinizde arkadaşlar farklı farklı parçalar haline gelir. Modellemeyi devam edilmesi için böyle olması gerekiyor. Bakın parçam sürekli gördüğünüz gibi. Bunu yaparken de hem Power Bar içerisinde hem de dışarıdan yüklemiş olduğunuz Weld plugin içerisinde arkadaşlar şurada görünür. Tek bir komuttur. Tek Weld komutu. Seçtiğinizde, modeli seçtiğinizde ve buradan Tools'tan Weld dediğinizde artık bu tek parça haline gelmiş olur. Modelleme yaparken, komponent veya diğer sıralama işlemlerini yaparken bunun tek parça olması önemli. Örnek göstereyim arkadaşlar. Bakın bir tane borumuz olsun. Dış çapı otuz, iç çapı yirmi dört olsun. OK'ye bastığımda bakın böyle bir borunun, boru hattının bu şekilde birleşmesini sağlayabilirsiniz. Veya duvar yapmak istiyorsunuz. Modeli seçtiniz. Duvar kısmına bastınız. Yükseklik e, atıyorum yükseklik üç olsun. Kalınlıkta yirmi santim olsun arkadaşlar. Bakın start çizgisi burası mı olsun diyor. Yes diyorum. Bakın böyle gördüğünüz gibi duvarı anında oluşturabiliyor. Veya komponent kısmından bastım. Teddy'yi yirmi santim aralıklarla buraya bir yerleştir dedim arkadaşlar. Bastım. Bakın yirmi santim aralıklarla birleştirdi. Bu işlemi yapmadığınız sürece arkadaşlar diğerlerinin de diğer eklentilerin ve diğer modelleme araçlarının da bununla birleşmesi gerekiyor. Eğer yarım yarım işlem yaparsanız birleşmez arkadaşlar. Buradaki weld ile diğer weld arasında fark var. Ama siz buradan weld'i birleştirdiniz, parçalamak istiyorsunuz tekrar. Şuradaki bakın explode curve diyerek bunu parçalayabiliyorsunuz. Ama parçaladığınız zaman arkadaşlar hepsini tek tek parçalara ayırmış oluyor. O yüzden tekrar birleştirmek için seçiyorsunuz. Yanındaki weld tuşuna basıyorsunuz ve tekrar birleşmiş oluyor. Böyle bir ince ayrıntı var. Çünkü bu modelleme araçlarında eklentinin diğer bir eklentiyle birleşmesini siz düşünmeniz gerekiyor. Yani ben bunu parçaladım, birleştirmem gerekiyor. Sürekliliği olması gerekiyor. Süreklilik olursa diğer bir parçayı bununla birleştiriyorum demeniz gerekiyor arkadaşlar. Kanalımızda sizler için çok faydalı pluginler vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Gün içerisinde dördüncü videoda çekmeye çalışacağım inşallah. Bu üçüncü videomuz ve çok önemli plugin olduğu için diğer göstereceğimiz eklentiler bu Weld plugin ile bağlantılı arkadaşlar. Açıklama kısmından WhatsApp grup linkimize ulaşabilirsiniz. Ben aynı zamanda SketchUp eğitimleri ve üç D görselleştirme ve tasarım konusunda hizmet veriyorum arkadaşlar. Render ve görselleştirme konusunda. Bunu da hatırlatma gereği duydum çünkü bazı arkadaşlarımız sadece YouTube'a video çektiğimizi düşünmüşler. Arkadaşlar biz on beş yirmi yıldır sektör içerisinde olduğumuz için hem SketchUp eğitimleri hem görselleştirme eğitimleri, render motoru eğitimleri, aynı zamanda mimari görselleştirme ve mimari render hizmetleri veriyoruz arkadaşlar. WhatsApp grubu linkini ekliyorum. Oradan da bana ulaşabilirsiniz.